Iron Dome değil, o İsrail'in gibi. Bizimki çelik e, kubbe değil mi? Çelik kubbeyi e, yapacak, yaptık diyor ve böylelikle S dört yüzlere ihtiyacı kalmadığını söylüyor. Şimdi kullanamadığı, çünkü şey de öyle demiş, e, Forbes demiş, kullanamadığı demiş, S dört yüzleri Hindistan veya Pakistan'a satmak için görüşmeler yapıyor. Şimdi çok merak ediyorum ne diyecekler. Çünkü ben başından beri Türkiye bu S dört yüzleri kullanamayacak. Amerika'ya mektup götür, yolladı Erdoğan, S dört yüzleri kullanmayacağız, ambalajından çıkarmayacağız falan filan diye dediğimde bana S dört yüzler olmazsa olmaz, S dört yüzler şanımızdır, şerefimizdir, haysiyetimizdir diyenler ne yapacaklar? Ne yapacaklarını söyleyeyim sana. Hiçbir şey yapmayacaklar. Niye? Çünkü iktidarın en büyük destekçilerinden bir tanesi kimdir? Yeni Akit. Akit Gazetesi, Yeni Akit Gazetesi. Onlar da internet sitelerinde aynen bu benim söylediğimi dün akşam saatlerinde yanlış görmediysem koydular ve işte S dört yüzleri Türkiye'ye satacak. Çünkü çok başarılı bir hava savunma sistemi olan Çelik Kubbe'yi kurduk. O yüzden de S dört yüzler Hindistan veya Pakistan'a satılmak üzere görüşmeler sürdürülüyor. S dört yüzler gidiyor diye Yeni Akit
Evet. Dinledik. Büyük strateji dehası FatihAltaylı böyle buyurmuş. Forbes dergisi öyle demiş çünkü. E onlar öyle dediyse iman vesilesi onlar için. İman şartı hatta. Forbes demiş, daha kim desin yani. Deutsche Welle yazmış, daha kim yazsın? S dört yüzler ambalajından bile çıkartılamaz demiş arkadaş. Şimdi bu S dört yüz gibi sistemlerin standalone, yani demir Türkiye'nin çelik kubbesinin içerisinde kullanılma imkanı olmama ihtimali oldukça yüksek. Bu doğru. Neden? Çünkü zaten defalarca söylendi. Bu NATO'nun sistemiyle entegre edilmeyeceği gibi standalone kullanılacak. O yüzden de zaten tek başına Türkiye'nin çok katmanlı hava savunma sistemindeki açığı giderecek bir sistem değil S dört yüzler. Çok büyük bir tehdit ama düşman unsurlarına karşı. Yani S dört yüzün olduğu bir coğrafyada elini kolunu sallayarak gelemezsin. Büyük tehdit. E Türkiye bunu aldı. Ne yapmış? Ambalajını bile açmamış. Ya siz nasıl cahil adamlarsınız? Hiç zerre kadar bu işlerden anlamadığınız o kadar belli ki cehaletiniz paçalarınızdan akıyor. Ya sen Kaan'ın tekerleklerine motor takılarak tar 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 gittiğini iddia etmiş adamsın. Sonra Kaan şimdi ikinci uçuşunu gerçekleştirildi. İkinci prototipi imalat aşamasında. Ağzınızdan tek kelam çıkmadı. TOGG'un İtalya'dan hazır yapılıp geldiğini iddia etmiş adamlarsınız. Bakın ben size işin hakikatini söyleyeyim. Bu tür kompleks sistemler genelde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanteriyle birlikte çalışabilmeleri için işte tehdidi algıladı, atış yapıldı, tehdit ortadan kaldırıldı. İki tane esaslı testten geçerler. Bunlardan bir tanesi Initial Operational Capability, başlangıç seviyesi operasyonel kapasite testi.
İkincisi de F O C, Final Operational Capability testi. Yani final operasyonel kapasite testi. Şimdi bunun birincisindeki o initial dediğimiz operasyonel testinde cep telefonlarımıza dahi bizim S M S geldi. Bugün işte Ankara semalarında uçacak uçaklardan dolayı endişeye kapılmayın diye. Yani darbe gibi rezilce işler yaşadığı için ülke. Yanılmıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa iki bin on sekiz iki bin on dokuz gibi falan. İşte o esnada S dört yüz radarlarına S dört yüz radarlarına bir takım tanıtmalar yaptılar hava unsurlarıyla. Bakalım radar nerede hava unsurlarını tehdit olarak görüyor, algılıyor. Bu başlangıç seviyesindeki teknik detaylarını ben de bilmiyorum. Mühendislik ilmi gerektiren. Radarların Türkiye üzerinde tehdit oluşturabilecek unsurları tanıması için ortaya koyulmuş bir testti. Buyurun o testlerin görüntülerini getiriyorum size. FatihAltaylı da izlesin.
Abi F on altılar geliyor.
Evet, radarlar.
Onu köpek sanıyorlar kamerayı. Kamerayı köpek sanıyorlar.
Demek ki ambalajı açılmış.
F on altı havalanacak ama şu anda radar sistemleri açıldı. S dört yüzün. Açıldı. Ya biz ee, havalanan bir şey yok ki. Ya insan hava araçları da yok. Yani olsa hemen ben de şey yaparım diye Amerika şey yapar, havalanan bir şey yok. Olsa çünkü e, ona göre biz de şey yaparız. Biz hemen üzerimizden geçer. Hani o arada biz bağlantı yaparız.
Onu köpek sanıyorlar kamerayı. Kamerayı köpek sanıyorlar.
Demek ki ambalajı açılmış. Ama ne anlatabilirsin ki? Ne anlatmaya gerek var ki? En nihayetinde bir kitlesi var. Her sabah kitliyor kitliyor gönderiyor bunlara. Ne lüzum var bunları bulacaksın, getireceksin, anlatacaksın, bilmem ne yapacaksın falan. Bu başlangıç. Peki atış yapması lazım bu başlangıçtan sonraki bir final, nihai operasyonel kapasitesi ortaya çıksın. Buyurun. S dört yüzler Sinop'a atış merkezine getiriliyor.
Evet, Sinop'un içinde S dört yüz bataryaları, diğer ek komponentleri, orijinal araçlarıyla birlikte. Evet, bunlar da Sinop'taki atış için gelen görüntüleri, atışa dair görüntüler de var. Demek ki kardeşim, bunların ambalajı falan açılmış, I O C, F O C testleri yapılmış, en nihayetinde denemesi de yapılmış. Ama sana ne anlatabiliriz ki? Yahu bu ülkeye vidası girerse cehennemin yedi kat dibinden çıkma yaptırımlarla Türkiye'yi bunaltırız demelerine rağmen bırak vidasını gelmesini, sistemler günler boyunca nakliye uçaklarıyla getirildi. Testleri de yapıldı, atış denemesi de yapıldı. Cavit Çağlar'ın Hindistan'a satılacak söylemi üzerinden Forbes dergisi de söylemiş ya, arkadaşlar için iman kitabı, o türden yabancı makaleler. Ama şimdi ben anlatıyorum, görüntülerini ortaya koyuyorum, radar direğe kaldırılmış gösteriyorum. E kardeşim ama ne yaparsak inanırsınız? Tabii dolayısıyla ikna derdimiz yok. Dinlediğiniz kişilerin kifayetsizliğini görün diye bunları getiriyorum.